İş Dünyası'na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün bir saat boyunca İş Dünyası'nda iki ayrı bölümde sanayicilerimizle sizlerle birlikte olacağız. Temel konumuz özellikle dört iş dünyasının çatı örgütünün açıklamalarının ardından bugün de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Ağbal'ın enflasyon tahminlemesi, yatırım için neler gerekli sorularının yanıtını ve Şubat ayında açıklanması beklenen reform paketinden beklentileri sanayicilerimize soracağız. İlk önce Ambalaj Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Sarıbekir bizlerle birlikte. Zeki Bey, hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Odalar Borsalar Birliği, TÜSİAD, MÜSİAD ve TESK önderliğinde 4 iş dünyasının çatı örgütü ortak bir bildirge yayınladılar. Ortak bildirgede öne çıkan başlık fiyat istikrarı vurgusuydu ve yatırım ortamını iyileştirme adına enflasyon ve öngörülebilirlik vurgusu yer alıyordu. Bugün Merkez Bankası enflasyon raporunda konuşan Merkez Bankası Başkanı Sayın Ağbal bu yıl sonunda enflasyon tahminini %9.4, 2022 sonunda 7 ve 23 itibarıyla da %5 olarak tahmin ettiklerini duyurdu ve önümüzdeki günlerde de STK'ları ziyaret ederek fiyat istikrarı konusunda görüşeceklerini dile getirdi. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Dört İş Dünyası Çatı Örgütü'nün açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Diğer yanda fiyat istikrarı ve enflasyonun yatırımlar üzerindeki etkisini siz nasıl yorumlarsınız Sayın Zeki Bekir?
Teşekkür ederim Hande Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Tabii bu çatı örgütlerin açıkladığı rakamlar olsun, Sayın Naci Ağbal'ın açıkladığı 9.4 enflasyon hedefi gayet iyi bir hedef. Bu reformlar yapıldıktan sonra bu hedeflere ulaşılacağına inanıyoruz mutlaka. Ama tabii şu anda başka sıkıntılar da var. Mesela dünyada bu ham madde fiyatlarının hızlı bir şekilde yukarıya çıkması. Bu hem bizim ambalaj sektörünün ham maddesi, işte plastik olsun, metal olsun, kağıt olsun, bunların fiyatlarında yükseliş. Ama sadece bizim ham madde fiyatlarımızda değil, petrol fiyatları da yükseliyor, ayçiçek yağı fiyatları da yükseliyor. Her şey yükseliyor. Onun için biz önümüzdeki dönemde özellikle 2021 yılının ilk 6 ayında fiyat istikrarının sağlanmasının biraz zor olacağını ama daha sonra bunun oturacağını ve umarım inşallah 9.4 hedefine ulaşılabileceğine inanıyoruz. Ama önümüzde özellikle birkaç ay dünyadaki arz talep dengesinin bozulmasından dolayı bu pandemi sürecinde ve aşının bulunmasından sonra talebin hızla artmasından dolayı arzın yetersiz kalması bu ham madde fiyatlarını birazcık yukarıya çıkarttı. Bu enflasyonla savaşımızda birazcık bizi sekteye uğratacaktır.
Evet, önümüzdeki süreçte. Peki ambalaj sanayine dönecek olursak orada ithal girdi oranı nedir Sayın Zeki Sarıbekir? Şunu sormak istiyorum. Çünkü dolayısıyla fiyatlara, maliyetlere yansıyan kur nedeniyle önemli bir kalem oluyor. Bu açıdan ambalaj sanayideki tablo neye işaret ediyor Zeki Bey?
Evet, biz ambalaj sanayicileri olarak bu yıl 4.8 milyar dolar ihracatla kapattık. Yani 2019'da 4.7 idi. Bu sene hesaplarımıza göre iyi bir yıl geçti bizim için. Pandemi de ambalajın ne kadar önemli olduğunu bir daha gösterdi. Biz de çevre ülkelere, özellikle Avrupa'ya ihracatımızı arttırdık. 4.8 milyar dolarlık bir ihracatla kapattık. Ama önümüzdeki yılda bunun 5 milyar doları geçeceğine inanıyoruz. Ambalaj sektörü ham madde olarak dışa bağımlı bir sektör. Bizim de ihracatımızın da Türkiye'de de yaklaşık %60'ı plastik ambalajlar. Böyle baktığımız zaman da Türkiye'de bir tek Petkim var. O da Türkiye'nin plastik ham madde ihtiyacının ancak %13'ünü karşılayabiliyor. Ve hep söylüyoruz 7 tane Petkim'e ihtiyaç var. Gerçi şimdi Yumurtalık'ta büyük bir tesis yapılıyor ama bu tip büyük ham madde yatırımları planlanmasından bitimine kadar yaklaşık 3-4 yıl sürüyor. Onun da başlaması, bitmesi bir 3-4 yıllık vakit alacak. Ki o olsa bile daha 3-4 tane büyük ham madde tesisine ihtiyaç var. Yani ham madde tesislerini desteklememiz lazım. Ham maddemiz bol olursa fiyat istikrarını da rahat sağlarız, ihracatımız da daha çok artar ve tüketici de bundan faydalanır.
Peki diğer yanda Zeki Bey, özellikle yatırım ortamının iyileşmesi açısından evet, enflasyon başlı başına ve fiyat istikrarı, öngörülebilirlik başlı başına tek de etken olmasa gerek. Nelere farklı düzenlemelere ihtiyaç olduğunu duyuyorsunuz, düşünüyorsunuz? Şunu sormak istiyorum. Çünkü Şubat ayı itibariyle reform paketi açıklanacak. Burada da iş yapma kolaylığını sağlayacağı bazı kararların çıkması bekleniyor. Bu doğrultuda neler olmalıdır belki bu reform paketinin içerisinde?
Reform paketini sabırsızlıkla bekliyoruz. Çok iyi olacağına inanıyoruz. Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin önü açık. Bu pandemi sonrasında çok büyük fırsatlar var. Burada tabii ki sanayicimizin rahat bir şekilde, hep aynı şeyi söylüyorum ama ham maddeye ulaşımı, kredilere ulaşımı, Exim Bank kredileri, bunlar çok önemli. Bunlarda yapılacak her türlü iyileştirme tabii ki sanayinin önünü açacaktır. Faizlerin indirilmesi, şu anda faizler çok yüksek yatırımlar için. Bunların önümüzdeki dönemde faizler inerse, ham madde yatırımları hızlanırsa, istihdama dönük, ihracata dönük yatırımlar yapıldığı takdirde bu önümüzdeki pandemi sonrasındaki dünyanın genişlemesinden çok büyük pay alacağımıza inanıyorum. Tabii ülkemizin de hiç durmadan STK'lara bu serbest ticaret anlaşması STA'ları imzalaması lazım. En son çok iyi oldu İngiltere ayrıldıktan sonra Avrupa topluluğundan ilk imzalayan ülkelerden olduk İngiltere ile. Ama Uzak Doğu'da, Amerika'da dünya yeniden şekilleniyor. Hiç durmadan STA imzalamamız lazım. O zaman bütün sanayimiz tabii daha çok ihracat yapacaktır. Biz de ambalajcılar olarak daha fazla ambalaj yapacağız. Böyle baktığımız zaman bu da önemli.
Peki Zeki Bey, şunu da öğrenmek istiyorum. Pandemi dolayısıyla pozitif etkilenen sektörlerden biri de ambalaj oldu. Çünkü her şey ambalajın içerisine girdi. Daha çok ambalajlı ürünlere olan talep de arttı. Dolayısıyla bu yılı bu kapsamda nasıl görüyorsunuz? Şu an mevcut faaliyet işletmeler yüzde kaç kapasiteyle çalışıyor? İç talep ve diğer yanda ihracatta gelirler açısından bu yılki gelir hedefiniz nedir?
Evet, doğru. Biz bu pandemi ambalajın ne kadar önemli olduğunu herkese bir daha gösterdi. Biz tedarik zincirini hiç aksatmadık. Sayın Cumhurbaşkanımız da Mart ayında bu pandemi başladığında tedarik zincirini aksatmayacağız demişti. Bunun ambalaj sektörde üzerine düşen görevi yaptı. Gıdada olsun, temizlik ürünlerinde olsun, hijyen ürünlerinde olsun, ilaç sanayinde olsun, ambalaj sanayi sayesinde son tüketiciye ulaşılabildi. Bakın Avrupa'da, dünyada o zamanlar gördük televizyonlarda birçok ülkede raflarda ürün bulunamamıştı. Ama Türkiye'de her ürünü raflarda bulabildik ambalaj sayesinde. Ama ambalajlar iyi, hepsi iyi demek de değil. Bakın tamam son tüketiciye ulaşılan ambalajlar çok iyi gitti ama bir de bunun catering kısmı var, HoReCa kısmı var, oteller var. Biliyorsunuz 50 milyon turist geliyordu Türkiye'ye. Bunlarda büyük azalma oldu. Restoranlar, oteller kapandı. Bu HoReCa tarafına üreten, ambalaj üreten firmalar o kadar iyi değildi. Yani her sektörde iyi durumda olanlarla iyi durumda olmayanlar var. Biz de bunu fazlasıyla hissettik. Önümüzdeki dönemde Avrupa'nın hemen yanı başındayız. Avrupa'nın hala ambalajının %10'unu karşılayabiliyoruz. En büyük hedefimiz Avrupa'ya olan ihracatımızı arttırmak olmalı. Bunun dışında Afrika gelişen bir pazar. Amerika bu Çin'le olan gümrük sıkıntılarından dolayı bizim için büyük fırsat. Oraya daha fazla ihracat yapabiliriz. Bir de Türkiye'deki müşterilerimiz, onların da daha fazla ürün yapması, ihracat yapması için buradayız.
Peki diğer yanda özellikle kişi başı tüketimde ne kadarlık bir artış oldu ambalajda Zeki Bey?
Evet. Bizim bu sene Türkiye'de kişi başına 280 dolar ambalaj tüketimi var. Tabii baktığımız zaman bu Avrupa'da 380-400 dolarlarda, Amerika'da 450 dolarların üzerinde, Japonya'da da 600 dolara yakın bir ambalaj tüketimi var. Türkiye'de de biz birkaç yıl içinde Avrupa seviyelerine geleceğine inanıyoruz bu kişi başına ambalaj tüketiminin.
Bunu tabii etkileyen neler var? Bir, marketlerin gelişmesi. Geleneksel pazarlarda daha bulk satılan ürünler bu marketlere gittiği zaman daha küçük ambalajlarda oluyor. Bu ambalaj tüketimini arttırıyor. İkincisi ihracatın artması kişi başına ambalaj tüketimini arttırıyor. Ve önümüzdeki 10 yılda da bu tüketimin artacağına inanıyoruz.
Peki Türk ambalaj sanayi özellikle Zeki Bey, ihracat pazarlarına baktığımızda hangi bölgeler daha çok ön plana çıkıyor ve bu yıl genelinde özellikle artan pandemide vaka en fazla şu an itibariyle Euro bölgesini vuruyor. Dolayısıyla bu sizin ihracat performansınıza önümüzdeki süreçte nasıl yansır, ne dersiniz?
Peki Avrupa'yı her zaman hemen yanında olduğumuz için en iyi pazarımız olarak görmek zorundayız. Yani özellikle bu bakın Green Deal, bu yeşil mutabakat, bundan dolayı daha da yakın olduğumuz için bunu fırsata çevirip Avrupa'ya ihracatımızı arttırabiliriz. Birinci öncelik onu koyuyoruz. Ama tabii ki Avrupa'da ekonomi kötü de gitse, kötü gidildiği zaman daha yeni tedarikçiler arıyorlar. Aslında bu bizim birazcık de fırsat olarak geliyor. Bunun dışında gelişen pazarlar, kuzeyimizde büyük bir Rusya var. İthal ikame politikasına geçtiler. Şimdi üretim başladılar birçok üründe ama ambalaj ihtiyaçları var. Orası bizim için büyük bir fırsat. Afrika gelişiyor. Amerika biraz evvel dedim bizim için büyük fırsat. Buralara fokus olmamız lazım ve ihracatımızı buralarda arttırmamız lazım.
Son olarak dernek olarak bu kapsamda çalışmalarınız olacak mı? Bunu da dinleyerek kapatmak isterim.
Tabii ki biz 30 yıllık bir dernekiz. Bu sene 29. yılımızı kutladık. Seneye 30. yıla giriyoruz. Üyelerimizle sık sık bu hem ihracat pazarları hakkında konuşuyoruz, onları dinliyoruz ve nasıl daha hep beraber ihracatımızı arttırırız diye konuşuyoruz. Ama biraz da bakın, ham madde şu anda en büyük sıkıntı ve önümüzdeki 6 ay büyük problem olarak kalacak. Tabii ki ham madde fiyatlarının ve bulunabilirliğinin düşmesi, ham madde fiyatlarının artması da bizim için şu anda en büyük tehdit. Ama fırsatlar çevre pazarlar, fırsatlar sonsuz. Ham maddemizi sekür edebilirsek, lojistik problemlerini çözebilirsek çok iyi konumlara geleceğimize inanıyorum hep beraber.
Çok teşekkür ediyorum ben de değerli katkılarınızdan dolayı. Ambalaj Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Sarıbekir'i uğurladıktan sonra şimdi de Ege bölgesine gidelim. Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu